Yepyeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oh çok güzel, çok güzel. <laughs> Hadi baba, güm. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Zaza, sen miydin kardeşim? Hayır, hayır. Hayır be. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İLHAN. Yepyeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Georgopol'a gidiyoruz. Georgopol'da bakalım neler yapacağız, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz abi, uçak da tam yakından geçiyor. Sıkıntı yok baba, inşallah çok kişi gelir. Bakalım arkadaşlar bugün neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Bugün yine böyle bir efsane bir kill gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. İnanılmaz bir beğeni bekliyorum, hadi bakalım. Gelen var mı? Bir oradan gördüm, bir oradan. İki kişi de yanımdan geliyor. Var mı ya? Şöyle bir iki üç kişi var herhalde gibime geliyor. Bakalım göreceğiz abi. Paraşütler açıldı mı belli olur zaten. Böyle gelin gelin abi, doluşun doluşun inşallah şöyle bir M dört çıkarsa var ya, muazzam ötesi olur.
Nasip de varsa.
Hello man, how are you? Thank you of course. Gel hadi bak, gel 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 gel.
Bir lira, bir lira, bir lira.
Hadi oğlum. Neredesiniz lan? Ha burada tam iki kişi var. Öbürleri de arka tarafa bir yere iner büyük ihtimal. Hadi ver oğlum. Ver. Ne var? V S S. Allah belanı vermesin. Silah yok. Vallahi silah. Hadi oğlum işe yara. Oh çok güzel. Çok güzel. Max Ranger. Bir tane daha var. Hadi lan. Ya iki saatte reload yapıyorsun ya. İki saatte reload yapıyorsun ya. Mini alırım. Güzel. Şimdi bak birini inceleyeceğim. Max Ranger. Oh yeah, of course you're right. Yeah. Arkadaşı kurtarmadan gitmem lazım arkadaşlar. Yoksa iki kişi olacaklar. Benim burada olduğumu biliyorlar. Tek atladığımı da gördüler büyük ihtimal. Sen oradasın, tamam. Ne oldu, arkadaşın gelmiyor mu? Ay yazık, arkadaşın gelmiyor mu? Ha bunu alırım dur. Mini'nin yerine bunu alalım arkadaşlar. Tamam güzel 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 güzel. Sakin sakin sakin. Ne oldu? Arkadaşın gelmedi mi sana? Ay yazık. Ay yazık. Dikkatli olmamız lazım abi. Ses yok şu an. Bu bir yere saklandı. Kurnaz bir yerde. Ah.
Ne oluyor lan?
O ne lan? Ha botmuş lan. Lan ben de onlardan biri şey zannettim ya. Tam bu ölür zaten, bu ölür. Tamam, bu o değildi arkadaşlar. Bu kesinlikle o değildi bak. Gördünüz mü? Poa mua bir şeyler. Polonyalı mı? Singapur mu? Nerenin bayrağıysa. Ver şunu ya. Kaskım şeyim yok doğru dürüst ya. Ver şunu ya. V S S bir git ya, Allah belanı ya. Ne uğraştırdım var ya. Mangırcıkları alalım arkadaşlar. Biri bir yerde pusuyor ama nerede bilmiyorum abi. Vallahi sesi gelmiyor hiç.
Meseler bari.
Sıfır ses. Haritaya bakıyorum ama yok. Dur bakalım. Göreceğiz abi. Bir yerden çıkacak. Ya o beni vurur. Eğer o videoyu izliyorsanız vurmamıştır arkadaşlar. Neredesin lan? Neredesin? Ah! Allah senin belanı vermesin. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Lan Çağdaş. Yapacağın işe tüküreyim lan senin. Vallahi yapacağın işe tüküreyim ya. Ha devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ki devam ki devam ki. Al şunları. Oh mis gibi. Çok güzel. Tamam. üç kill'deyiz. Şimdi rahatız. Sıkıntımız yok arkadaşlar. Rahatız. Roxy Moxy. Oh hepsi burada. Zaza Maza. Okey, herkesi indiriyorlar teker teker. Arka taraftan arkadaşlar, burada ses yok. Şurada çatışma sesleri arka taraftan geldi. Çatışma neredeyse biz de oradayız kardeş.
Allah Allah.
üç kill. Çok az kill ya. Fazla kişi de atlamadı var ya. Ben daha böyle bir ne bileyim dört beş takım gelir zannettim. dört beş takım içinden çıkabilirsek o da var da. Neyse. Silahlarımız güzel. Sıkıntı yok. Dürbün sıkıntımız var biraz. Ah bot mu lan bu? Değil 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 değil. Neresi yavrum? Ah çıktı. <laughs> Zaza! Sen miydin kardeşim? Buralarda ne yapıyorsun sen böyle bakayım? Of güzel toplamışsın ha. Adamsın. İki adam vurdun diye hemen şımarma lan. M dört'ümüzü de aldık arkadaşlar. Bu saatten sonra kimse bizi durduramaz.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Oh. Şimdi bakalım şu arka taraflardan da ses geldi. Bir gidelim bakalım oraya. Bir gidelim bakalım. Şunun arkasında evlerde yüzde yüz birileri var çünkü bayağı ses geldi arkadaşlar oradan. Çatışma sesleri çok aldım. Geliyorum oğlum. Eceliniz geliyor lan.
Aynen aynen.
Eceliniz geliyor lan.
Aynen.
Nerede bunlar? Buradan sesler geldi. Hello. Himmet abi. Bir görsem var ya geleceğim ama neredeler ya? Ulan adamlar kaçar ya. Ben de adamlara gidiyorum bu sefer. One man squad dedim öyle olması lazım arkadaşlar. Direkt dalış. Halen kimse yok lan. Bunlar tam içeride herhalde. Bunlar ark burada.
Merhabalar.
O ne yapıyor lan? Sen ne yapıyorsun lan? Wolf. Lonely. Yalnız kurt. Yalnızsın belli zaten. Kapının arkasına saklanmışsın. Geldiler. Üstümde bir kişi. İşte bu sürünüyor. Tamam. Gel arkadaşını kurtar. Aşağı atlasana, yukarıda gezme gel. Çatıda. Gelsene. Lonely Wolf bak bak, yalnız kurt var aşağıda.
Yapma şunu kendine be.
Gel gel gel. Oğlum arkadaşını o kadar yaraladım, gel lan. Beton yok mu sende beton? İnsene. Bak. Bak yaralıyorum. Ah öldü lan. Gelsene. Kurtarmadı lan. Sen niye kurtarmıyor kardeşini? Kardeşlik ölmüş mü lan? Durdu. Ah atladı. Yok. At. Aşağıda. Bu bot. Bu bot. Tamam o gitti. Sen bir gel bakayım buraya. Bak gel. Yine yukarı çıktı. Yukarıda arkadaşlar. Sen çıkarsan ben de çıkarım lan. Geziniyor. Son anda. Abi bir tane daha geldi. Oo iki kişi oldular. Sıkıntı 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 sıkıntı. Biri öbür evde. Patlatayım da bir gör. Güm. Hadi be. Evden eve çattan çatıya atlıyorlar arkadaşlar. Ben size ne yapacağım biliyorum, bekleyin. Bekle, ben size ne yapacağım biliyorum. Geç baba. Çatıdan bakacağım bak. Balkona çıkacağım. Aa bak gördüm seni. Sen oradasın. Öbürü de evin içinde arkadaşlar. Sen dur baba. Sen dur. Sen tam nerede olduğunu biliyorum. Çık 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 çık. Ah gördüm seni. Dur, dur, dur. Bak şimdi sen şunu bir tut. Sen şunu bir tut. Sen şunu bir tut. Tut şunu. Hadi baba. Güm. <laughs> Ne oldu lan? Geliyorum bekle. Ecelin geliyor oğlum. Bekle bekle. Öyle öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle olmaz. Geldim. Selam aleyküm aleyküm selam. Ne örüyorsun?
Ananı arıyorum.
He vurmayayım seni değil mi? Sabahtan beri öldürmeye çalışıyordun. Same. Bunlar aynı takıma girmiş ha. Karışık girmiş. Ah. Öleceğim lan. Öleceğim lan. Gel bayım, gel bayım. Gel bayım, gel bayım. Geliyorum bekle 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 bekle. Bekle orada dur, orada dur. Nerede? Şunun arkasında yüzde yüz. Sen bir yakayım dur. Hop. Ne oldu? Yandık mı? Geliyorum oğlum. <laughs> Oha bir kişi daha mı var lan? Ölmediler. F üç. Vay be. Takım gibi takım ha. E nerede arkadaşınız nerede? Bu her şeyi bırakıyor aşağıda. Ne oldu lan?
Ne oldu, arkadaşınız yok mu? Ver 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 ver. Oh, bereket versin. Oh, oh mis gibi, yemin ediyorum mis gibi. Oh, arkadaşınız yok mu lan? Konuşmuyorlar da, sesleri de yok ha, tümü de açık. <laughs> Kendini var ya yüzde yüz ölümsüz zannetti arkadaşlar. Dedi aa ulan ölmüyor mu? Bana vuruyor. Arkadaşın yok mu senin? Ah be. Bak ses de full açık yani. Konuşsalardı bir şey derlerse konuşurduk ama konuşmadığı için bir şey demiyorum ya. Devam ki. sekiz kill'deyiz arkadaşlar. Güzel. kırk dört kişi var. Severiz. Ama bunların bir arkadaşı daha var arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimal buralarda bir yerde değil. Buralarda olsaydı gelirdi, ateş ederdi, bir şey yapardı abi. Bunlar böyle umutsuz umutsuz da şey yapmazdı. Bütün eşyalarını bırakmazdı. Hadi gidelim buradan abi. Burası bomboş. Hospital da boş. Buradan gidelim bir A V M falan alalım. Ararımız zaten mük. Aa, tava attı. Neyse. Türk Türkiye tava attı. Sıkıntı yok arkadaşlar. O öyle oluyor. Arap atmasın da. Arap atar da valla direkt giderdim oraya. Nerede olduğunu bilmiyorum ama direkt bulurdum onu. Şimdi bir markete gidelim arkadaşlar. Bir böyle A V M alalım. sekiz yüksümü alalım. Ne bileyim enerjilerimizi alalım. Şundan. S C V. Bittin oğlum. Türkiye yumruk mu atma? Bittin. Türkiye yumruk attı arkadaşlar. S C V not alın. Gel bakayım buraya. Oh. Yapıştır. Yapıştır. Oh. Tamam, çok güzel. Bitti. What is this? This is very good. Doldur baba. Niye gelmedi lan? Ha, ben de diyorum niye gelmiyor ya? Yapamadım zannettim ha birden. Doldur baba, doldur doldur. Ha yeah of course. Olmadı. Ulan. Ha tamam. Tamam. Çok güzel. Buna bir reload yapalım, çıkalım arkadaşlar yola. elli kurşun severiz. A V M severiz. Abi çok kirli bir maç gelecek var ya. Hissediyorum. Yani bu yirmi kili geçemem bugün ama büyük ihtimal şöyle bir on on beş on yedi kille bitiririm gibi geliyor. Dur bakalım. Buralar temiz. Buranın son arkadaşı yok değil mi? Alo? Yok ya. Son bakış. S C... Aa, S C V'ler de Türkmüş lan. Ama bayrağı Türk değildi. Bak yine ya. Ya Burak. Mal mısın oğlum? Ne yapıyorsun ya? Niye herkese ateş ediyorsun ya? Niye yumruk atıyorsun ya? Türk Türkiye yumruk atar mı lan? Böyle bir şey yok ya. İnşallah şuradan bir Toros çıkar. Ver abi Toros. Ver bir Toros. Araba yok içeride. Uh, ah! Toros var. Drift yapa yapa Toros'u gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ver şu Toros'umuzu. Redzon var. Sıkıntı yok. Let's go. S C V geliyorum oğlum. Geliyorum. sekiz kilimiz var arkadaşlar. Güzel bir şekilde gidiyoruz ve bakalım bundan sonra ne olacak hep beraber göreceğiz. Uçak at bir drop lan bana. Gönder bir drop'u. Gönder. Redzon bitti mi? Bitmemiş. Yeni başlamış. Allah belamızı verecek. Bas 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 bas. Aman aman. Ha çık, kurtulduk kurtulduk. Hayır! Hayır!
Hocam ya. Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
Hayır be! Abi hayır be! Yakın evde de adam varmış. Şansıma tüküreyim ya. Adama A V M hediye ettik. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar.